Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında bomba gibi, ama bak cidden bomba gibi videom var. Bugünkü videomda sizlerle birlikte P U B G Mobile yüz yirmi F P S nasıl yapılır? Ban yok, hiçbir şekilde tehlikesi yok. Normal şekilde yüz yirmi F P S. Çok basit. Sizlere açıklama kısmında vereceğim bir e, dosya indireceksiniz. O dosya indirdikten sonra arkadaşlar şöyle Es dosya yöneticisi diye bir program indirmeniz gerekiyor. Onu da açıklama kısmına ekleyeceğim. Öncelikle arkadaşlar ben yüz yirmi F P S yaptım. Bildiğiniz gibi bu tablet on beş F P S. Şöyle ben göstereyim. Oyun nerede? Şöyle bir giriş yapayım. Göstereyim. Ve birazdan anlatacağım nasıl olduğunu. Şöyle bir oyuna geçeyim, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yaptık. Şimdi grafiklere geliyorum. Evet, pardon. Grafiklere geliyorum. Gördüğünüz gibi doksan F P S gözüküyor. Arkadaşlar şu an doksan F P S gözüküyor ama şu an kendisi yüz yirmi F P S. P U B G Mobile'de böyle bir şey olmadığı için, yani yüz yirmi F P S böyle gözükme imkanı olmadığı için arkadaşlar doksan F P S olarak gösteriyor. Ve hiçbir şekilde yani kasmayacak, buna emin olabilirsiniz. Kasma yok, hiçbir şekilde sorunsuz oynayacaksınız. Nasıl yaptığımı göstereceğim. Çok basit, cidden çok basit. Bu video biraz kısa olabilir. Şöyle şuradan bir çıkacağım. Tamam. İlk önce arkadaşlar size verdiğim dosyayı indireceksiniz. Es dosya yöneticisine gireceksiniz arkadaşlar. Yöneticiye giriyoruz. Bir dakika, şu açılmış, şunu kapatıyoruz. Bir dakika, şöyle geri vermem lazım. Çünkü böyle olmuyor. Olmuyor. Ee, buradan arkadaşlar Download'a geliyoruz. Burada arkadaşlar Pro yüz yirmi F P S diyor zaten. Şurada arkadaşlar basit diyoruz. Şurada arkadaşlar diğer kısmı var. Diğere tıklıyoruz bir kere. Bir kez. Buraya çıkart kısmı var şurada. Bir kere tıklayacağız. Tamam diyoruz. Tümünü uygula diyoruz. Üzerine yaz diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya çıktı. Burası yirmi F P S diye. Üstüne bir kez tıklıyoruz. Bir kez daha tıklıyoruz. Bir kez daha tıklıyoruz. Bir kez daha. Ve böyle bir files diye bir dosya geliyor. Bu dosyayı arkadaşlar kopyalıyoruz. Kopyaladık. Tamam. Şöyle arkadaşlar şöyle ana menüye geliyoruz. Yine dahil depolama. Android Data oyun klasörünü buluyoruz. Burada. Buraya arkadaşlar bunu yapıştır yaptığımız anda tümünü uygula diyoruz. Üzerine yaz dediğimiz anda Gördüğünüz gibi yüz yirmi F P S'imiz şu an hazır. Şöyle tekrar oyuna gireyim istiyorsanız. Gösterim amaçlı. Şöyle bir oyuna girsin. Hızlı gireceğini umuyorum. Arkadaşlar bu arada cidden doksan F P S gibi gözüküyor ama cidden yüz yirmi F P S. Zaten anlatmıştım neden olduğunu. Bir sürü video gördüm. Ben de dedim kanala böyle video çekeyim ve doksan F P S çekmiştim. Bu sefer yüz yirmi F P S. İyi bir video olacağını umuyorum. Sesi fullemeyeyim ya, çok oyun sesinden gelmesin. Şöyle oyuna giriş yapsın hızlıca. Şöyle girişini bekleyelim. Hızlı gireceğini umuyorum zaten. Ben de bu arada biraz alışmaya başladım tablete. doksan F P S yaptığım zaman ufaktan bir alışmaya baktım. Ayarlar filan hallettim arkadaşlar. Bir gameplay atacağım. Başka bir videoya tabii ki de. Bir gameplay atmaya çalışıp arkadaşlar size paylaşacağım. Gerisi size kalmış. Şöyle tekrar göstereyim istiyorsanız ayarlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı. Yapınca göreceksiniz. Cidden oluyor. Yani olmuyor diye bir şey yok. Şöyle Ultra H D'ye giriyor bu arada. Böyle gelmiyor. Pek yakında falan değil. Şöyle akıcı aldım. doksan F P S alıp oyunun tadına bakın arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle mesela şunu H D R'a alayım misal. Şöyle klasik grafik lobby. Şunu H D R'a alıp tamam diyeyim. Görünümünü bakalım. Oy bu arada var ya. Fena. Cidden çok iyi. Arkadaşlar size tavsiyem bunu e, buraya almayın. Bir dakika ayarlara geri göstereceğim. Arkadaşlar ayarlara girip Ultra H D yapıp yani aynen Ultra H D yapıp arkadaşlar oynamayın böyle. Çok kötü. Şöyle akıcı doksan F P S yapıp tamam deyin. Daha iyi, daha iyi olur arkadaşlar. Şöyle şurada yumuşak diyor. Yumuşak yapın arkadaşlar. Daha iyi olacak, emin olabilirsiniz. Şu gördüğünüz gibi çok iyi. Hiçbir şekilde de kasma yok arkadaşlar. Şöyle bir gameplay atmak isterdim. Hala alıştığım için atmak istemiyorum. Siz zaten görürsünüz arkadaşlar. Olduğunu görürsünüz. Kanıtlı bir şekilde gösterdim. Hiçbir şekilde yalan yok.
Şöyle oyundan çıkıp kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olup videoma like atıp arkadaşlar. Eğer herhangi bir sorun olduysa yorum kısmına belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Önüme alabilirsiniz, cevaplayacağım. Hiçbir sorun yok. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.